Burak tezgahını al. Revire götürelim.
Benim acilen gitmem lazım. Yok yok, ben daha sonra gelir şey yaparım. Bak hafifledim. Hatta kelebek gibi oldum.
Nabzı normal komutanım. Birazdan kendine gelir.
Adın ne senin delikanlı?
Alican. Alican Özcan.
Annen baban kim? Nerede oturuyorsun?
Babam, babam burada değil, yurt dışında.
Alican, peki ailenin numarası var mı? Hı? Onlara ulaşabilir miyiz?
Numarasını bilmiyorum. Çok yorgunum.
Sultan hemşire siz doktor çağırın. Ben de araştırayım annesi babası kimmiş. Kendine gelince de bana haber verin.
Tamam, merak etmeyin komutanım.
Vallahi kankiler hala gözümün önünden gitmiyor ya. Parmak kadar çocuk gözümüzün önünde düştü bayıldı ya.
Bak yazık ya. Kimi kimsesi yok muymuş?
Bilmiyorum ki kanki. Ama Levent Üsteğmen mutlaka ilgileniyordur.
Vah talihsiz şopar vah.
İçim parçalandı vallahi. Demek okula gideceği yerde mendil satıyormuş ha.
Ya tamam çocuklar hadi aklanmayı baklanmayı keselim de çocuk için bir şeyler yapalım.
Doğru dersin be Small Meftun. Small. Amerikanca ufak küçük. Yapalım be hemencecik bir şeyler.
Ben kendi adıma bir çay bir de karışık tost verebilirim.
Arkadaşlar ben yapacağımız şeyi çok iyi biliyorum. İzleyin beni.
Ne? Nereye gidiyor bu ya?
Seyfi, şu revirdeki çocuğun ismi Alican Özcan. Araştır bakalım annesini babasını bulabilecek miyiz?
Emredersiniz komutanım.
Ha, elini de çabuk tut ne olur.
Emredersiniz komutanım. Bu mektup Arif abiye gelmiş.
Bu ne şimdi ya?
Oğlu olabilir mi acaba komutanım?
Anlaşıldı, yine işimiz var.
Çavuş Seyfi Sarsılmaz.
Anlaşıldı Sultan Hemşire. Komutanım revirden aradılar. Çocuk kendine gelmiş.
İyi, arayan olursa revirdeyim.
Emredersiniz.
Kerim, şu mektubu masama bırak. Arif'in üzerinden de sakın gözünü ayırma.
Emredersiniz komutanım. Seyfi? Ne mektubu bu? Arif'le bilgisi var mı bunun?
Var komutanım, var.
Allah! Öleceksin katil Arif. Bir de utanmadan ulu orta ilan ediyor manyak herif.
Nasıl oldu, doktor gördü mü? Ciddi bir şey miymiş?
Ciddi bir şey değil komutanım. Sanırım açlıktan bayılmış. Ama gurur yapıyor, tokum diyor.
Anlaşıldı, ben hallederim. Nasıl oldun bakalım delikanlı?
Tezgahım nerede?
<laughs> Merak etme, emin ellerde. Bak şimdi ben yemek yemeye gideceğim. Böyle yemek yerken de çok sıkılıyorum tek başıma. Eşlik etsene bana. Hem senin gibi delikanlıya böyle yatmak yakışıyor mu hiç? Hadi bakalım aslan parçası. Aa hadi ama. Kalk bakalım. Giy ayakkabılarını da. Tamam delikanlı, merak etme, bir şey olmayacak tezgahına. Giderken alırsın.
Söz mü?
Söz, asker sözü. Hadi şimdi ikimiz de iyi bir yemeği hak ettik. Gel bakalım.
Evet. Kalemin, mendilin kralı burada. on iki tane kalem alana.
Yanında, evet yanında Almanya Best Model yarışması birincisi Helga Verzigova bedava.
Lan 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 lan. Ne oluyor? Benden habersiz yoksa burada kantinde serbest piyasa ekonomisi mi oluşturmaya çalışıyorsunuz? He?
Şaşkın kaynanan seni seviyormuş. Bir kalem de sen alsana be. Fakir fukara, garip kuraba bir çocuk için otuz beş kuruşçuk.
<laughs> Canım ciğerim, otuz beş kuruşluk yardım mı olurmuş? <laughs> Eğer bu yavrucağa yardım etmek istiyorsanız değerli arkadaşlarım, siz önce şu Atilla Güven kardeşinizi bir dinleyin derim hele.
Ne dinleyeceğiz be? Ne zaman seni dinlesek başımız belaya giriyor.
Erken öten kara horoz. Bir önce horozlanmadan bir dinle be, dinle, dinle. Peşin hükümlü olma öyle. Anlatacaklarım çok önemli. Oturalım arkadaşlar. Değerli arkadaşlarım, canlarım, ciğerlerim. Atilla Güven kardeşinizin yoğun çabaları sonucunda yarınki çarşı izninde bilin bakalım ne yapacaksınız. <laughs> Çok önemli bir filmde rol alacaksınız. Hem parası da çok güzel. Artık kazandığınız parayı balıklara mı atarsınız yoksa gidip kreş mi açarsınız, o sizin bileceğiniz iş.
Ati yürü git belanı başka yerde ara. Bak zaten hevesliyim seni dövmeye.
Ama parayı aldıktan sonra hevesin kursağında kalacak. İbibik. <laughs>
Anam, Deliksi, bunun bizim Suzi'nin oynayacağı filmle bir alakası olmasın?
Bu sefer gerçek galiba.
Gerçekten de öte. Gerçek oğlu gerçek. Aha, işte burada senaryo. <laughs> Şş, var mısın ortak? Hı?
Vedat kurallarını kabul edersem varım tabii ki. Bir, kesinlikle sevişirim. İki, sanat için soyunurum. Üç, sanat manat fark etmez, kesin soyunurum. Dört, Suzi'nin sevgilisini filan oynamam. Bu kadar.
Dengesiz! Ati, benim için fark etmez. Ben kuralsız da oynarım.
<laughs> Güzel. Şş, Brad Pitt'in Türkiye temsilcisi. Sen de oynuyorsun bu filmde biliyorsun değil mi?
Tamam kanki ama bir şartla. Kazanılan tüm para çocuğa verilecek.
Tabii ki canım ciğerim, tabii ki. Allah Allah. Başka kime verilecek ki? <laughs> Evet, sanırım herkes tamamlandı. Bilmiyorum Kadri kardeş de tabii kabul ederse.
Tamam tamam. Olmadı bu kerkenizi bir temiz döveriz.
Allah Allah. Teşekkür ederim arkadaşlar. Dördünüzü de buraya yazıyorum. Sıra geldi Meftun'a. Meftun'u da ikna edecek olursak bu iş tamamdır. E, senaryoyu buraya bırakıyorum. Siz bir güzel çalışın, tamam mı? E, tezgah bende, merak etmeyin.
Aa tezgahım.
Şşş, çocuğum git buradan. Sana uygun bir şey yok burada. Hadi canım, hadi canım, hadi canım, hadi.
Asker! Ne oluyor burada?
Komutanım. Yavrucağa yardımcı olmak amacıyla arkadaşlar arasında bir iş bölümü yaptık ve tezgahtaki malları satmaya karar verdik. Bütün malları bitirdim komutanım. Ee, pa- parayı sayıyordum, o sırada siz geldiniz. Tam yetmiş lira. Eğer izin verirseniz çocuğa parasını vereyim komutanım.
Ver bakalım. Bak Alican, asker abiler sana yardımcı olmuşlar.
yetmiş lira mı? Uf, amma hasılat olmuş ha.
Bazı arkadaşların gönlünden biraz fazla koptu komutanım. Ben de dahil yani.
Teşekkür ederim. Bu sizin emeğinizin karşılığı olarak.
Olur mu çocuğum? O para sana lazım. Olmaz öyle şey. Hepsi senin hakkın.
Seninle sonra görüşeceğiz. Atilla.
Emredersiniz komutanım.
Hadi Alican, topla tezgahını da gidelim. Anladım. Tamam.
Alican, biz seninle arkadaşız değil mi?
Arkadaşız tabii. Siz bundan sonra benim en yakın arkadaşımsınız.
Sen de benim en yakın arkadaşımsın. Hani sen bana babam yurt dışına gitti demiştin ya.
Evet, babam yabancı ülkede.
Ben pek öyle duymadım ama. Babanın cennete gittiğini söylediler.
Cennete falan gitmedi o. Bana yalan söyledi. Bana bir şey olmayacak demişti. Hep yanında olacağım demişti.
Ve sen görmesen de o senin hep yanında olacak zaten. Ama şimdi senin yapman gereken babana layık bir insan olmak. Okul nasıl gidiyor?
Okula gitmiyorum.
Ben Levent Üsteğmen. Burası mı?
Burası. Annem daha gelmemiştir. Bende anahtar var ama.
Komutanım, ev çok kötü görünüyor.
Farkındayım. Bir şey yapmak lazım ama...
Gelsenize siz de.